Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Sevgili kovalar, iki bin on beş yılı sizin için aşk ve ilişkiler alanında çok önemli bir yıl, evlilik yılı diyebilirim. Evet sevgili kovalar, evlenmek istiyorsanız, e, ve, e, böyle bir arzunuz varsa bu yıl gerçekten bu isteğinize kavuşabilirsiniz. Jüpiter Aslan Burcu'nda özellikle on bir Ağustos'a kadar sizi tüm gücüyle bu alanda destekleyecek. Evet, e, hemen yılın başında dört Ocak yirmi sekiz Ocak aralığında Venüs sizin burcunuzda. Yeni yıla, e, dolayısıyla, e, oldukça, e, cazibeniz yüksek bir şekilde başlıyorsunuz. Bulunduğunuz ortamlarda dikkat çekebilirsiniz. Karşı cinsin dikkatini çok çekebilirsiniz ve ilişkiler adına da çok şanslı bir dönemde olacaksınız. Özellikle söyleyeceğim günleri işaretleyin ve bu günlerde yalnız kalmayın. Ee, ya da eşiniz, partneriniz varsa onlarla daha fazla ilgilenin. altı, yedi, sekiz, on bir, on iki Ocak sizin için gerçekten çok keyifli, güzel günler. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Ocak. Bunlar da ilişkiler adına oldukça verimli günler değerlendirebilirsiniz. Nisan ayı yine özellikle üzerinde durduğumuz bir yıl, bir dönem yılın on iki Nisan sekiz Mayıs arası. Ee, Venüs İkizler Burcu'nda ilerlerken aşk hayatınızı tüm gücüyle destekleyecek buradan. Bir yandan Jüpiter Aslan Burcu'nda olacak. Ee, bu süreç içerisinde Nisan ayında on üç on dört Nisan ve hemen Nisan'ın başı bu arada önemli. Ee, üç ve dört Nisan yine Jüpiter'in, e, Koç burcundaki Güneş'le yapacağı olumlu açı da sürpriz ilişkileri gündeme getirebilir. E, yirmi bir yirmi iki Nisan çok özel günler sizin adınıza ve yirmi altı yirmi yedi Nisan değerlendirebileceğiniz özel zamanlar. E, bu günlerde gerçekten evlenebilirsiniz, evlenme teklifi yapabilirsiniz, nişanlanabilirsiniz, düğün yapabilirsiniz. E, gökyüzü sizi destekliyor olacak. Evet, yaz döneminde altı Haziran on dokuz Temmuz aralığında Venüs Aslan Burcu'nda ve keyifli yaz aşklarını destekliyor. Ve bunun yanı sıra, e, partnerinizle ya da eşinizle gerçekten çok, e, mutlu olacağınız bir dönem. Venüs burada da, e, ilişkiler konusunda önemli şanslar karşınıza çıkarabilir. on beş on altı Haziran, on dokuz, yirmi, yirmi dört, yirmi beş Haziran, Temmuz ayında sekiz dokuz Temmuz ve on iki on üç Temmuz. Çok özel günler. Bu günleri de değerlendirebilirsiniz sevgili kovalar. bir Temmuz'da bu arada unutmayalım, bir Temmuz'da Jüpiter'le Venüs'ün kavuşumu var. Gerçekten çok özel bir gün. Evet, Venüs retrosu. Buna bu yaz dikkat etmemiz gerekecek. yirmi beş Temmuz altı Eylül'de Venüs retrosu yaşayacağız. Sizin ilişkiler evinizde olacak. Bu dönemde ilişkilerle ilgili bazı e, Geri dönüşler olabilir, sorgulamalar olabilir. Eşinizle, partnerinizle ilişkilerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun yanı sıra Venüs retro olduğu zaman daha çok eskiyle ilgili kavramları günlük hayatımıza taşır. Yani eski ilişkiler, eski eş, eski partner söz konusu olabilir veya unutamadığınız bir kişi varsa onunla iletişim bu dönemde kurabilirsiniz veya karşınıza çıkabilir sürpriz bir şekilde. Hiçbir şekilde ilişkilerinizde bencil davranmamalısınız. Gurur, aşırı ego gibi konular, kavramlar, kıskançlık gibi kavramlar ilişkilerinizde zarar verebilir bu dönemde. Ee, bu nedenle mümkün olduğu kadar ilişkilerinizde empati yapmaya çalışın ve e, eğer bir birlikteliğiniz varsa, evlenmek istiyorsunuz, e, düğün yapmak istiyorsunuz. E, yaz ayları tabii ki evlilik için önemli zamandır ama Venüs'ün retro olduğu zamanlarda bunu tavsiye etmiyoruz genel olarak. Bu nedenle yirmi beş Temmuz altı Eylül arasını lütfen e, özellikle işaretleyelim. E, bunun dışında aslında yirmi beş Temmuz öncesi sizin için çok daha olumlu zamanlar olacak. altı Eylül'den sonra altı Eylül dokuz Ekim arası da yine ilişkilerinizle ilgili yeni bir başlangıç yapabileceğiniz keyifli zamanlar. Bu dönemi de değerlendirebilirsiniz. Bunun yanı sıra Ekim'in ortaları ve Kasım ayı da yine ilişkilerinizle ilgili bazı özel zamanlar olabilir ve fırsatlar karşınıza çıkabilir. Eylül ayında bir Merkür Retrosu yaşayacağız on yedi Eylül dokuz Ekim arasında. Aşk hayatınızla ilgili bir alanda olacağı için burada yine eskiyle ilgili kavramlar biraz gündemde olabilir. Ee, gireceğiniz ortamlarda eski arkadaşlarla, eski tanıdıklar, eski aşklarla daha fazla karşılaşabilirsiniz ve onlarla iletişimler yoğunlaşabilir. Eğer bunu arzu ediyorsanız, tabii ki sorunlarınızı çözmek istiyorsanız e, bu dönemi de değerlendirebilirsiniz sevgili kovalar. Evet, iki bin on beşte iş, kariyer, para durumumuz nasıl olacak? Şanslı günlerimiz hangisi? Lütfen ekrandaki linki tıklayıp izleyin. Mutlu bir yıl diliyorum. Hoşça kalın.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz